Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Azerbaycan mutfağına ait olan sütlü pilavın tarifini paylaşıyorum. Bir tatlı kaşığı safranın üzerine sıcak su ilave edip iki üç dakika bir kenarda demlenmesi için bekletiyorum. Tencereyi ocağa yerleştirip üzerine dört su bardağı süt ve iki su bardağı su ilave ediyorum. Onu da belirtmek isterim ki bir su bardağı pirinç için iki su bardağı su veya süt ilave ediliyor. Süt kaynadıktan sonra beklettiğim safranı, yüz elli gram tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı şeker ilave edip karıştırıyorum. Safran yoksa zerdeçal da kullanabilirsiniz. Üzerine iyice yıkayıp suyunu süzdüğüm üç su bardağı pirinci ilave edip pişiriyorum. Ara sıra karıştıralım ki pirinç tencereye yapışmasın. Kazmak için kaba bir su bardağı un, üç yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım çay kaşığı tuz ilave edip hamur yoğuruyorum. Hamuru küçük tabak genişliğinde yayıp küçük kalp kalıbıyla kesiyorum. Başka bir tencereye sıvı yağ ilave edip hamurları yerleştiriyorum. Üzerine pişirdiğim pilavı ilave edip her tarafına yayıyorum.
Daha iyi demlenmesi için çatalın arkası ile küçük delikler açıyorum. Tencerenin kapağını mutfak havlusuyla kapatıp kısık ateşte demlendiriyorum. Başka bir tencereye sıvı yağ ilave edip üzerine yüz elli gram kuru üzüm ve yüz elli gram hurmanı ilave edip iki üç dakika kavuruyorum. Pilav hazır. Tadıyla, kokusuyla, muhteşem görüntüsüyle sofralarınızı süsleyecek. Mutlaka deneyin. Pirinçleri tane tane. Süper bir tarif oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.